İMAM-I AZAM 40 yıl yatsı abdestiyle sabah namazı kılar. İMAM-I AZAM Efendimiz ayak parmaklarını hilalleyerek hilalledi. O da hilalliyor. Ama sonradan bir hadis öğreniyor. Efendimiz sol serçe parmağıyla bununla ayak parmaklarını hilalliyor abdestte. Bunu öğrendikten sonra 26 yıllık namazlarını kaza ediyor. Kaza etmesi lazım mı? Değil. Namazların hepsi tertipli, güzel bir şekilde, sünnete uymuş bir şekilde kılmıştır. Ama başka parmaklarla hilalliyordu. Bununla hilalliyordu. Bak, hilallemek sünnet, tamam. İlla bu parmak şart değil. Gerçekten şart değil. İmam-ı Azam'a göre takva olduğu için Efendimiz sol serçe parmağıyla yapardı öğrendikten sonra 26 yıllık namazlarını kaza ediyor. Beyefendi, sen kalkıp hala İmam-ı Azam'a gerek yok diyorsun.
صلوا عليه وسلموا تسليما.